Yavaşlamalı mıyız? Evet, gösterişli bir veda değil.
Çuvalladık ama bizi bu şekilde dışarı atmaları da zalimlik yani.
Sonunda inleyen çocuklar, efendilerine kimin ihtiyacı var ki? Hindi kafalı Defroid'den daha iyisini alacağız.
Duvarları aşma yeteneğinden bahsederek başka bir şey demek istedim.
Ama...
Durdurun. Hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Aptal yetenekleri olan tek bir akıllı asistan olmayan bir grup aptal. Hadi ama avım nerede? Kurbanım nerede?
Kancadan uzak kurtulmuş. Hey, nereye gidiyorsun? Beni eve bırakmayacak mısın? Evde akşam yemeği muhtemelen hazırdır.
Ağaçlar gezegenin akciğerleridir. Karbondioksiti emerler ve oksijen üretirler. Nefes almanın ne kadar kolaylaştığını hissediyor musun?
Dürüst olmak gerekirse... Hapşu! Hapşu! Hiç affedilmediğimizi hissediyorum.
Hey amigolar, kötü Defroid seni nereye göndermedi ve bir daha neyden haberim yok diye mi gönderdi acaba?
Defroid mi dediniz? Onu tanıyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır.
İlk kez duyuyorum.
Diyorum.
Hiç duymadım.
Tabii ki tencereler yine kırıldı. Seni nereye bırakayım?
Peki artık özgür adamlarız. Bu şehirde nerede iyi vakit geçirebiliriz?
Atla hadi. Çok iyi bir yer biliyorum.
Yuhuu!
İşte geldik. Dışarı çıkın. Hala Defroid'e binlerce kutu teslim etmem gerekiyor.
Kutularda ne var?
1 milyon havai fişek. Bizim dışımızdaki her köpeğin her zamanki gibi bir günü var.
Ağlamayı bırak zavallı. Thomas, dostum, bıraktığın için teşekkürler.
Sorun yok arkadaşlar, bunun içindir. İyi eğlenceler.
Bakın, çubuklarda bulutlar var. Vay canına. Ama burada hoş olmayan bir durum daha var.
Paramız yok.
Paramız yok. Evet ama bende bir şey var.
Biraz şüpheli sanki.
Hayattayken öğrenelim.
Çocuklar acele edin.
Buradayız. Harika vakit geçirdik değil mi?
Evet. Çocuklar, galaksiler arası bir suçluyu arıyorum. Adı Defroid. Adını duydunuz mu hiç? Duydunuz mu?
Ne?
Galaksiler arası bir suçlu mu?
Galaksiler arası bir suçlu mu?
Dondurma, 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 dondurma. Durun. Herkes dursun. Dondurmaları bırakın. Neden?
Peki ne oldu?
Bu dondurma bir kitle imha silahı olabilir. Kökeni hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Nasıl böyle davranırsınız?
Oh, sanırım sağır droid tüm kutuyu kendisi yiyecek.
Bak, bak, karıştır droid şişiyor.
Vay.
Hey yavaş droid, kardeşim ne yapıyorsun? Balonları en son 6. yıl dönümümde görmüştüm.
Aa, bana yardım et.
Hey akılsızlar bakın, yemekte seçici olmayanlara böyle olur. Keşke çocukluğumda olduğu gibi bir sürü balonum olsaydı. Sen neden bahsediyorsun? Şimdi bu şeyi yiyen herkes bir adım öne çıksın. Hayır, kimse yemedim. Ben yemedim. Sen yedin mi? Ama derler ya, her sürüde bir kara koyun vardır. İşte o kara koyun şimdi uçsun. Herkes bir şeyle meşgul olsun. Dondurmayı da kediye verin de patlasın. Of, kalabalıktaki bazı siren kafaları şişmeye başladı. Acaba konuyu değiştirebilir miyiz? 3 saattir böyle yürüyorlar sadece. Hala hayatta olduğunu göster ve takdir etme. Her an değişebilir. İşte bu yeter. Artık dayanamıyorum. Efendiler, hey efendiler.
Az önce kutsal Easy Bungo ritüelini buldum ve bunun için şeytani bir şekilde cezalandırılacaksın. Ölümden daha korkunç ne olabilir ki acaba? Ölümü bekliyorum Bullet. Ah, bunlar 3 saat daha mı yürüyecekler böyle? Ah. Siz her zaman birbirine sadık üç nahoş kuş. Size söyleyeceklerim var. Barış güçlerini dünyaya indirmeden önce sohbet droid'i ortadan kaldırmalısınız. Yani fiziksel olarak yok etmeliyiz. Hayır, şiirsel olarak. Şiir yazıyorsun değil mi? Eserlerini ona oku, hemen bayılır. Ama şiirlere yazık olur. Şiirin ruhu yumuşaktır. Biraz daha siren kafası çağırın ve... Onları nereden bulacağım? Kimisi hastanede, kimisi gökyüzünde. Ne demek istiyorsun? Dondurmayı yemişler ve balon gibi şişmişler. Çok komik. Drop top astronotları şimdi sizin için ısıtacağım. Arkadaşlar hemen kaçmalıyız buradan, çabuk. Bu kolay bir sokak. Hıyar. Olması gereken bu. Hıyar sokak olur. Mırr. Balonlar patlıyor. Bir yerde bir festival var. Duydun mu? Üçüncüsü de patladı. Bu hızla yakında sadece yarımız kalacak. Bence eğlenceli. Kemik kafa. Ha? O çok şişmiş. Yakında senin kadar sağlam olacağım. <laughs> Evet, bu doğru. <laughs> Oh. Sakinim. Bu dünyayı seviyorum. Her siren kafasını seviyorum. Sizi öldüreceğim akılsızlar.
Suistimal etmemeli. Eve dönmeliyiz. İş gezisi uzar.
Sana bir mektup var.
Yine bu saçma mektuplar geliyor. Geri döndüğümde ona bir tokat yapıştıracağım. Şu pislik, of, ekstra kaydırak tarafından yakalanmış. O yüzden saklanıyor. Onu şimdi döveceğim.
Peki şimdi kim var?
Dinle romantik yazar. Seni alıp kulaklarını tıkayacağım.
Niçin görevde başarısız oldun ve
Hemen uykuya daldın? Patron, hayır, uyumuyorum. Bu tuzağa düşürüldüm ama Şu dipsiz plastik fıçıyı tak seni serseri.
pazarlık etmeye çalışıyorum.
Kızmaya çalışma bile. Sadece kuyruğumu kullanarak seni yıldızlara atabilirim. Çocuğu bırak, yoksa hayatın boyunca uzay tozu yersin.
Tamam patron, tamam yaparım. Özgürüm, hava kadar özgürüm. <laughs> Artık kafese sığmıyor. Her an binlerce parçaya ayrılabilir.
En azından iyi bir haber var bugün.
Mırrr, öğle yemeği birazdan geliyor. Gerçekten acıktım.
Ne? Beni aptal mı sandın?
Ben ne olduğunu bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse siren kafası sözü kafese zar zor sığıyordu. Sadece iyi bir metabolizmam var. Mırr. Size büyük annemden bahsetmiş miydim?
Yağmur yağacak, seller akacak.
Hava sahamı ihlal etmeye kim cüret eder? Ah!
Bana gel avım. İyi, iyi, iyi. Hiçbir konuyu zorlayamıyorsun. Ne yaparsan yap hiçbir işe yaramıyor.
Ben ne demek istedim ya şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Az önce çizgi film kediden bahsettim patron.
Her şey boş, hiçbir işe yaramıyor. Oburluk cezasına çarptırılan çizgi film kedi bir stok balığı kadar sıska. Ekibin yarısı işe yaramaz balonlar. Etikal Kadroid Kremlin'de diplomatik müzakereler yürütüyor. Dünyalarla bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Nasıl başardığınızı anlamıyorum. Şişkodzilla Kins casusundan kurtulun.
C.E.
C.E. mi?
Hey, ben Usta Yoda'dan daha havalıyım. Herkesi öyle mahvettim.
Hey beyler, patron zar zor hayata döndü. Artık kötü koku içindeyiz. Onun iyiliğini nasıl geri alacağımızı düşünmemiz gerekiyor.
Yani tuvaletleri yıkamamıza bile gerek yok mu?
Hayır ama henüz emin değilim. Patron bizi hala tanımıyor.
Uh-oh. Belki hastaneden döndüğünde bir kayıt defteri resepsiyonu düzenlemeliyiz. Bizi affedecektir.
Bu arada harika bir fikir kardeşim. Dünyadayız ve o işe yaramaz insanlar yarın Cadılar Bayramı'nı kutluyorlar. Yani sen Yavaş Kroid patronun ofisini dekore edeceksin. Güçlü ve ben Etikal Kroid ile kalanları çözeceğiz. Hadi çabuk. Sadece bulutlar bizden soğuk. Bugün Kremlin çok sıcak olacak.
Yuhuu.
O kutuda ne?
Küçük bir sürpriz. Amcamı Cadılar Bayramı'nda tebrik etmek istiyorum. O artık bir dünyalı.
Harika. Paketimizi Kremlin'e götürün. Ama geç kalmayın. Havai fişekler zamanlayıcıyla patlatılacaklar.
Hapşu!
O ne? Yakala onu. Nereye kayboldu şu? Hadi o pisliği bulalım.
Hey kardeşim, acil bir şey mi var? Galaksiler arası önemli bir konu bu. Bunu Kremlin'e teslim etmelisin. Ve bu da amcama. Unutma. Karıştırma, geç kalma. 30 dakikan var. Hiç merak etme, Thomas dünyanın en sorumlu çalışanıdır. Çok az zaman kaldı. Turbo modu aç. Ne? O bir patlayıcı mı? Aa!
Hey Darkroid, gel gel. Patron geri döndü. Ho ho ho, şeker mi şaka mı?
Au, bu kadar etkili olacağını sanmıyordum.
Patron, patron. Bakın Chadroid hediyemizi açıyor. Chadroid. Bir dakika daha ve hapşırma, puf, ha, bank. Chadroid elendi.
Etikal Chatroid'in Cadılar Bayramı'ndaki diplomatik misyonunun başarısı, son havai fişekler ve uzak galaksilerden gelen bir hediye ile pekiştirildi. Kremlin yeşil köşesinin en sevimli evcil hayvanı olacak.
Ama o amcamın hediyesiydi. Amca!
Of, of.